Selam millet, DvaGamesTV kanalındasınız ve üç ay önce Steam'den parayı karlatma videosunda size Steam'den bir gün parayı nasıl çekileceğini de anlatacağımı söylemiştim. Siz bana neredeyse her videoda bunu hatırlatıyordunuz. Ve işte beklediğiniz gün geldi. Aslında Steam'den parayı çekme meselesi baya bir güncel ve birçok insan fazla zarar etmeden Steam bakiyesini nasıl çekebileceğini ve bunları nasıl karla yapabileceğini aramakta. Ben ise sizin için bu konuya net bir çözüm getirmeye çalışacağım ve bizzat kendim kullandığım yöntemleri de anlatacağım. O yüzden hadi başlayalım. Öncelikle şunu anlamamız lazım. Direkt bakiyenizi para olarak çekemezsiniz. Paranızla yapmanız gereken ilk adım oyun skinlerini satın almanız. Ondan sonra bunları değişik pazarlarda gerçek para için satmaya çalışacağız. Bunun için de birkaç oyun vardır. Örnek Team Fortress, Rust, Dota iki ve tabii ki de C S G O. Bunların arasında en iyisi bana göre C S G O olacak. Çünkü bunun bir sürü sebebi vardır. Diğer oyunların aksine C S G O oldukça sabit ve güçlü bir ekonomiye sahip ve burada eşyalar güzel değer kazanabiliyor. Diğer oyunların aksine. İkincisi, eşya tipleri çok basit. Yani oyunu bilmenize bile gerek yok. Mesela bıçak ya da keleş skinleri çok büyük talepte olduklarını herkes biliyor. Örnek Dota'ya baktığımız zaman ise burada yüzlerce karakter ve her karakter için bir sürü eşya çeşidi var. Ve bunların arasında hangisi popüler ve büyük ilgi görüyor bilemiyorsunuz. Ve alacağınız itemin birkaç gün sonra fiyatı düşmeyeceğine bir garantisi yok. Bu yüzden bütün paramla C S G O skinlerini alacağım. Neleri alacağımızı belirlemek için iki tane yöntem vardır. Birincisi, itemleri kendi kafamıza göre almak. Bu basit ve uğraş gerektirmeyen seçenek. Ama olumsuz yanı olarak bizi bu potansiyel zarara sokabilir. İkinci seçenek, öncelerden de bahsettiğim gibi analiz yapan tablo uygulamalarını kullanmak. Onlar şu mantığa göre çalışıyor. Size Steam'de alıp başka sitelerde en uygun fiyata satabileceğiniz itemleri söylüyorlar. Onları kullanarak son detayına kadar hesabınızı yapabilirsiniz. Olumsuz yanı zor ve karmaşık olması. Ayrıca onlardan tam hizmet almak istiyorsanız para vermeniz gerekecek. Ve bu yüzden de tabii ki de birinci seçenekten gideceğim. Çünkü hala sizi bu tür şeylere hazır etmediğimi düşünüyorum ve tek bir videoda bütün bu bilgileri dökmek etkili olmaz. Çok fazla like gelirse ileride sizlere onlar üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Şimdi de yavaştan işe başlayalım. Bize şu an lazım olan ilk şey önce hangi skinleri satmak istediğimizi belirlemek ve onları satın almak. Bunun için direkt Steam pazarının ön sayfasına gidebiliriz. Çünkü burada daha çok popüler ve talepte olan itemler çıkacaktır. İlk sayfa her zaman olduğu gibi kasalarla dolu olacak. Aslında onları da satın alabilirsiniz. Ama bu işe girmemeyi tavsiye ederim. Çünkü kasa fiyatları çoğu zaman sadece spekülasyondan başka bir şey değildir. Ve size çok para kazandırmanın yanında bir o kadar da zarara sokabilirler. Gördüğümüz ilk skin ise büyük ihtimalle A K kırk yedi kırmızı çizgi olacak. Bu şu anda belki C S G O'nun en ikonik skinidir. Bu yüzden de oyuncular tarafından gerçek hayattaki altın ile benzetiliyor. Çünkü büyük talep ve nadirlik yüzünden fiyatı her zaman sabittir. Şu anda fiyatı yüz yirmi lira. Bu da bizim için biraz fazla. Çünkü bu bölümde bütçemiz sadece yüz T L olacaktır. Hatırlarsanız önceki videoda yüz lirayı mümkün olduğu kadar karla Steam'e sokmaya çalışıyordum. Şimdi ise aynı şeyi ama tam tersinden yapmaya çalışacağım. Daha da uzatmadan gözüme kestirdiğim skinleri alalım. Steam pazarın beşinci sayfasında güzel az aşınmış A W P Ataris ilgimi çekti. Çünkü normal fiyatı kırk bir lirayken onu otuz altı liradan sipariş ile alabildiğimi gördüm. Hemen bu fırsattan yararlanıp bu Bütçemizin neredeyse yüzde yetmiş beşini bu skin'e basmak istedim. Böyle yapmamın sebebi A W P şüphesiz C S G O'nun en iyi skinleri arasına giriyor. Bu da onu kolayca satabileceğim anlamına geliyor. Bir de söylemeyi unutmadan daha çok pahalı skinleri tercih etmenizi öneririm. Çünkü bir sürü ucuz itemlerle uğraşmak istemezsiniz. Bize gelecek A W P'leri beklerken kalan son yirmi altı lirayla bir şeyler daha alalım. Ve biraz piyasayı inceledikten sonra şöyle üç tane A K kırk yedi seçkin yapı savaş görmüş kalitesinde siparişi verdim. Neden böyle bir şey yaptığımı yakında anlayacaksınız. Fazla vakit geçmeden de A W P'ler envanterime geldi. Ertesi gün keleşler de geldi. Şu an Steam üzerinde harcadığım toplam para yüz dört lira. Ve bakalım ne kadarını gerçek paraya dönüştürebileceğim. Ama şöyle bir şey var. Steam'in koyduğu kural gereği yeni elde edilen her bir eşya üzerine bir hafta trade banı veriliyor. Yani normalde bu eşyaları Steam dışı pazarda satmam için bir hafta beklemem gerekecek. Tabii video yüzünden bu kadar bekleyemeyeceğim. O yüzden banları kalkmış gibi davranalım. Şimdi eşyaları satabileceğimiz bütün siteleri belirleyelim. Burada dört tane yolumuz var. üç tanesi güvenli ve bir tane riskli. Güvenli olanları Bitskins, Skinscash ve Dmarket. Riskli olanı ise Market C S G O. Neden mi diye sorarsanız Market C S G O paranızı nakite çevirmek için gayet güzel imkanlar sunsa da orada eşyalarınızı satmaktan dolayı direkt Steam tarafından hesabınıza kalıcı olarak trade banı yiyebilirsiniz. Sebebi ise burası duyduğum kadarıyla kumar siteleriyle işbirliği yaptığı için burada eşyalarınızı satarak onlara ortaklık yapmış oluyorsunuz. Diğer bir taraftan gene de orada eşyalarımızı satıyor olsak ne kadar para kazanırdık ona bir bakalım. Burada hesabı yapmak için sahip olduğum eşyaların site üzerinde ortalama satış fiyatlarını alacağım. A W P'de bu sayı üç buçuk dolar, keleşte ise sıfır nokta dokuz dolar. Her şeyi toplayınca burada eşyalarımı satma durumunda yaklaşık on dolar alacağım. Bu şimdiki değere göre yetmiş sekiz liraya denk geliyor. Ama site üzerinde çok yüksek bir komisyon var. Satış üzerinde yüzde on, bir de paranızı çekerken yüzde beş daha. Yani toplamda bu sayıdan yüzde on dört buçuk çıkarmamız gerekecek. Sonuç olarak elimizde kalan para altmış yedi lira. Yani zarar durumumuz yüzde otuz üç. Oldukça normal bir sonuç olmasına rağmen bana göre bunun için trade banı yeme riski almak değmez. Şimdi de güvenli yöntemleri inceleyelim. Skinscash. Bu toptan itemlerinizi satın alan bir uygulama. Anında bütün skinlerinizi nakite çevirebilirsiniz. Ama itemlerinize biçtiği değer aşırı küçük. Yani anlamanız için depoları saymazsak bin dört yüz T L değeri olan envanterime verdiği teklif sadece iki yüz doksan lira. Ve bana göre acilen para ihtiyacınız yoksa bu kadar gereksiz zarara girmek saçma olur. Diğer bir açıdan Skinscash en azından güvenlidir ve ödemeleri hızlı yapıyor. Sırada Bitskins var ve Market C S G O aksine burada ticaret botlar sayesinde oluyor. Yani ban yeme ihtimalinden tamamen güvendesiniz. Çünkü eşyalarınızı botlara teslim ediyorsunuz. Diğer bir artısı site kullanım için çok basit. Eşyanızı satışa koyuyorsunuz ve satılmasını bekliyorsunuz. Market C S G O'da ise mesela aktif olmanız gerekiyor. Eşyayı direkt satın alan oyuncuya teslim ettiğiniz için. Bakalım bizim skinler burada ne kadar değer görüyor. Site aktiflik açısından en popüler olmadığı için kendi eşyamızı satmak istiyorsak en uygun teklifi bizim vermemiz gerekiyor. Ve şu anda satılan en ucuz A W P üç kırk beş dolar. Biz direkt üç kırk dörtten satarız. Keleşleri de sıfır seksen ikiden ve yüzde onluk komisyon çıkınca elimize geçen para sekiz buçuk dolar. Bu da ikide bir değişen dolar kuruyla yaklaşık altmış altı lira yapıyor. Yani neredeyse Market C S G O ile aynı sonuç aldık. Zararımız sadece yüzde otuz dört.
Para çekmeye gelince en mantıklı seçenek Bitcoin kullanmak olacak çünkü site kripto paralarda sıfır komisyon alıyor. Banka kartınızı kullanmayı isterseniz fazladan yüzde beş komisyon ödemeniz gerekir. Bu da gelirinizi iyice düşürür. Fakat kripto paralarda şöyle bir eksik var. Gelmesi biraz vakit alıyor ve alacağınız para o günkü Bitcoin kuruna göre olacak. Yani fazladan ya kârda olursunuz ya da tam tersine zararda. Bu yüzden kriptoda bilgiliyseniz bu siteyi kullanabilirsiniz. Ben ise bu konularda biraz geri kafalı olduğum için daha çok üçüncü seçeneği kullanmayı tercih ediyorum. Dmarket. Bu da Bitskins olduğu gibi ticaret için botları kullanıyor. Yani tamamen güvenlidir. Ama isterseniz direkt oyuncularla da ticaret yapabiliyorsunuz. Bu eşyalarda bir hafta trade banını beklememek için gelen yeni bir özellik. Aradaki fark nedir derseniz bot aracılığı sayesinde satış yaptığınızda yüzde beş komisyon ödersiniz. Kullanıcıya direkt satış yaptığınızda ise komisyon oranı sıfırdır. Ama satılması için sürekli aktif olmanız gerekecek. Bu yüzden de birinci seçenek benim için daha kolay olacak. Siteye giriş yapıp envanterimize geçiyoruz. Oyun kısmında C S G O'yu seçip ardından satmak istediğimiz itemlere gelip fiyatlarını belirliyoruz. Satışta olan itemler kısmından sürekli fiyatı kontrol ediyoruz. Çünkü eşyanızı satmak istiyorsanız en düşük teklifi sizin vermeniz gerekiyor. Paraları çekmeye gelince burada bir sürü yöntem bulunuyor. Ve ortalama para çekme komisyonu sadece yüzde iki buçuk. Şimdi de burada ne kadar para aldığımızı bakalım. A W P'leri burada rahat üç kırk dolara satabildiğimi görüyorum. Komisyon çıkınca bu yirmi altı lira yapıyor. O kadar kötü bir sonuç değil. Bu işlemde sadece yüzde yirmi dokuz kaybedeceğiz. Ama keleşlere gelince onun buradaki satış fiyatı bir dolar. Komisyon çıkınca bize gelen para yaklaşık yedi buçuk lira. Yani bu işlemdeki zararımız yüzde yirmi altı oluyor. Toplam alacağımız paraya bakarsak yetmiş dört lira yapıyor. Baştaki masrafımız yüz dört olduğu için bütün ayrıntıları hesapladığımızda Steam'deki parayı gerçeğe çekebilmek için yaklaşık yüzde yirmi dokuz para kaybına uğramış olacağız. Ve bu bana göre Dmarket için iyi bir sonuç. Çünkü Bitskins'te yüzde otuz dört aldık. Sonuç olarak fikrimi sorarsanız Dmarket'ta fiyatlar biraz daha güzel. Orada itemleri satmak fazla zaman almıyor ve biraz uğraşıp güzel skinler bulursanız yüzde yirmi beşe kadar zararınızı indirebilirsiniz. Fakat şunu anlamak lazım, eşyaları Steam'de satın alırsak bir hafta beklemek gerekecek ve bu süre içinde her şey değişebilir. Bu yüzden de dikkatli olmanız gerekecek ama tam tersine de ileride fiyatı artacak olan itemleri alıp karınızı yükseltebilirsiniz. Kendi tercihimi ise Dmarket'e veriyorum çünkü burada bazen güzel paralar kazanmak mümkün. Ama yok, ben bu kadar zarar ile paramı kaybetmek istemiyorum diyorsanız sizin için şöyle bir önerim olabilir. Eşyalarınızı direkt Steam fiyatından arkadaşlarınıza satabilirsiniz. Öyle bir imkanınız varsa bu her zaman daha karlı olacaktır. Çünkü şunu anlamak lazım, büyük rekabet yüzünden bu tür sitelerde eşyalarınızı ancak ucuz fiyatından satabileceksiniz. Bugün de herkesin kullanabileceği yöntemleri gösterdim. Başka da öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Kullandığım bütün siteleri açıklama kısmına bırakacağım. Son olarak da videoyu günün sözüyle bitirelim. Tasarruf ettiğiniz her para sizin kazancınızdır.